Bu dizi işte Türkiye'de derin devletin hareket etme biçimini resmediyor değerlendirmesi eşliğinde. Kaşif Kozinoğlu'nun ölümünden sonra yine acaba nasıl oluyor da önceden bilinebiliyor bunlar gibi değerlendirmeler oldu. Siz diziden ayrıldınız, 2 yıl oldu biliyorum. Fakat kulağınıza o işe emek veren bir insan olarak nasıl geliyor bu tartışmalar? Yani mantıklı buluyor musunuz yoksa çok yerinde mi?
Kurgudan uzak bir toplum oluşumuzla ilgili. Hani bunu haber yapan gazeteci de aslında yaptığı habere inanmıyor. Hani ben çalıştığım dönemlerden bir vakadır. İşte Tombalacı isminde bir karakterimiz var. Baron karakteri ona işte yurt dışına gönderecek. Tebriz'e gidiyor. O esnada biz haberleri izliyoruz. İşte Başkan Bush açıklama yapmış. Azerbaycan seçimlerinde hile olmadığını düşünüyoruz. Bunu söylemesi lazım ama ısrarla Kuzey Azerbaycan seçimlerinde hile olmadığını düşünüyoruz diyor. Yani neden durduk yere Kuzey Azerbaycan diyor Amerikan Cumhurbaşkanı? Güneyde bir Azerbaycan hatırlatmak istiyor. O da Tebriz merkezli. Hani İran'ın batısı.
İran.
Yani biz bunu kendi aramızda içimizde konuşuyoruz. Sahnede zaten karakterin bir yere gitmesi lazım. Telefon sahnesi. Tebriz'e git diyoruz. Bir hafta sonra Tebriz karıştı. Gazeteciler haber yaptılar. İşte bu Kurtlar Vadisi bunu nereden biliyor? MİT haber verdi. Şimdi gazeteci bu yaptığı habere inanıyor olsa şunu sorması lazım. MİT Tebriz'in karışacağını nereden biliyor?
İstihbarat Teşkilatı'nın işi her şeyi önceden bilmek değil midir yanıtı verecekler ya.
Hani sen mi karıştırıyorsun ki biliyorsun?
Yani doğal olarak akıldan bu geçer.
Hani gazeteci bile yaptığı habere aslında inanmıyor. Ya da işte vadide bir sahnedir. Polat Alemdar uçak savar, Kuzey Irak'a gitmekte olan uçak savarları gümrükte engellemişti. Aynı gümrükte bir süre sonra uçak savar yakalandı. İşte gazeteci yine haber yapıyor.
Bunlar hayatın tesadüfleri olarak yorumluyorsunuz siz anladığım kadarıyla.
Yani eğer MİT bunu biliyorsa polise haber versin. Yani polis yakalayacak. Polat Alemdar kurgu bir karakter, yakalayamaz ki.